Vallahi iyi gidiyor. Sen bak.
İsmim Necmettin Açıkgöz. Gaziantep Nizip'ten katılıyorum.
Efendim şu an Gaziantep'te açılan gastronomi festivalindesiniz. Neler söyleyeceksiniz, neler yapıyorsunuz?
Ee, öncelikle böyle büyük bir festivale düzenleyen Sayın Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Buradan tüm ülkeden ve yurt içinden ve yurt dışından bir sürü misafirlerin geldiği Gaziantep'imizin tanıtılması için çok güzel bir proje, güzel bir festival. Biz de Gaziantep Nizip'ten Antep fıstığını, Antep deyince insanların aklına tabii ki önce fıstık geliyor. Biz de fıstığımızı en güzel şekilde temsil etmek için buraya katıldık. Ee, güzel şekilde de temsil edeceğimizi düşünüyoruz.
Festival ne zaman başladı, ne zamana kadar devam edecek?
Festivalimiz on beş Eylül'de başladı. on sekiz Eylül pazar akşamına kadar devam edecektir. Saat dokuz buçuk on ile başlangıç, gece yirmi dörde kadar konserlerimiz, etkinliklerimizle beraber festivalimiz devam edecek.
Evet. Tabii sadece Gaziantep, Nizip değil, Türkiye'nin her tarafından yöresel ürünler var değil mi efendim burada?
Kesinlikle Türkiye'nin her tarafından insanlar katılıyor. Hatta yurt dışından büyük şeflerimizin, büyük aşçılarımızın katıldığı, Gaziantep yemek kültürünün tanıtıldığı, yemeğe dair ve e, baklava olsun, fıstık olsun, Antep deyince aklına ne geliyorsa hepsinin tanıtıldığı çok güzel bir organizasyon diyebiliriz.
Tabii geçtiğimiz günlerde Açıkgöz yirmi yedi fıstığın showroom'u Nizip'te açıldı. Nizip ilk kez e, fıstığın lokumun olduğu bir showroom'a kavuştu. E, gördüğümüz kadarıyla hem markanızı hem de fıstığımızı tanıtmak için bir mücadeleniz var.
Kesinlikle. Hı hı.
Neler yapacak bundan sonra Açıkgöz yirmi yedi Fıstık?
Biz Türkiye'de bir ülke olarak sadece Antep fıstığının bir kuru yemiş olmadığını gösterip Antep fıstığına dair her şeyin tüketildiği, sadece Antep fıstığının olduğu güzel bir showroom açtık. Bunu Nizip'te başlatıp Antep ve bütün Türkiye genelinde şubeleşerek yurt dışına kadar taşıyacağımızı düşünüyoruz ve hedefimiz o yönde devam edecektir. Yani Antep fıstığının nasıl bir ürün olduğunu sadece kendi başına bir kuru yemiş olarak değil de Antep fıstığının ayrı bir kategori olduğunu göstermiş olduk ve göstermeye de devam edeceğiz. Amacımız yurt içinde ve yurt dışında e, şubeleşmek diyebiliriz Antep fıstığına.
En büyük özelliğiniz aynı zamanda üretici firmasınız.
Kes, kesinlikle üretimin yüzde yetmişi yüzde sekseni bize ait ve üretimini, bakımını üstlendiğimiz diğer bahçelerdeki, aşılamasını yaptığımız, bakımını yaptığımız bahçelerdeki ürünleri tekrar alıyoruz.
Kendiniz de üretiyor. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Yani bizzat elimizin değdiği tüm ürünleri e, müşterilerimizle daha uygun fiyata buluşturuyoruz diyebiliriz.
Peki efendim. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Açıkgöz yirmi yedi Fıstık e, kısa sürede büyüyerek böyle gidiyor. Bugün de Gaziantep'in en büyük festivalindesiniz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi öncelikle bu festivali hazırlayan Gaziantep Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum. Bundan önceki seneler e, kendi bahçemizde, dört sene kendi bahçemizde yapıldı bu gastronomi festivali. Ondan sonra bu pandemiden dolayı iki seneden beri de burada yapılıyor. Burada da bize stand verdiler. Burada işte Büyümemizin bir basamaklardan biri de burasıdır. Türkiye'nin neresinde olursa olsun böyle etkinlikler, fuarlar katılmaya devam ediyoruz. Üretici bir firma olduğumuz için hem üretiyoruz hem de firmamızı dünyaya tanıtmak istiyoruz. Yani şimdi herhalde bir on on beş ülkeden gelen misafirlerimiz var burada. Birer birer geliyorlar, bir şeyler soruyorlar. İnşallah büyük anlaşmalar da olacak. Size de çok teşekkür ederim.
Evet, amaç sanırım burada hem Gaziantep hem Nizip'imizi hem de markanızı tanıtmak.
Evet, evet. Öncelikle Barak bölgesinde yetişen bu fıstığımız aromasından, şeyinden her yerden lezzetli olan bir şey. Baklavalıkta en önde gelen bir çeşidimiz var. Antep uzunu veya tekin çeşitlerimiz var. Çeşitlerimiz çoktur. Barak bölgesinin fıstığı apayrı oluyor. Öncelikle Barak'ı, Nizip'i, Gaziantep'i tanıtıp dünyada markamızı yürüteceğiz inşallah.
Tabii e, Nizip gerçekten açmış olduğunuz showroom'a ihtiyacı vardı. Bu showroom Türkiye genelinde yayılacak mı efendim?
Bu, ben şunu dedim, showroom, ilk showroom açarken bura bizim yuvamızdır. Yuvadan uçmak istiyoruz dedim. Yuvamızı e, Nizip'e kurduk. Showroom'umuzu Nizip'e yaptık. Nizip'ten uçuşlar devam edecek. Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa gibi yerlerde şu anda konuşmalarımız var. Büyük ihtimal oralara da showroomlarımızı, şubemizi açacağız inşallah.
Peki, tekrar hayırlı olsun efendim. Bereketli olsun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, sağ olun.
Sen beni fıstık için bu işten yapılıyor baklava.
Evet.
Boz için. Bu kaç kağıt bu?
Hocam yüz yirmi lira mı?
Ay.
Sen şöyle vereyim sana.
Kuvvet macunu gibi yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek ya?
Sağ ol, sağ olun.
Hemşerim ne diyorsun ya? Aleykümselam. Aleykümselam. Sağ ol, sen nasılsın ya?
Sertifikaları da.
Sen değil de şeyde var.
Ya da buna mı denk geldi?